Hazreti Yusuf kıssası aslında her birimizin yaşadığı acısıyla tatlısıyla bir hayat yaşıyoruz. Değil mi? Kederler, sıkıntılar, sevinçler, başarılar, bunlar hep iç içe oluyor. Aynen Hazreti Yusuf'un hayatında olduğu gibi biz de böyle bir süreçten geçiyoruz. Yani ayette geçiyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدٍ. Evet. Ne diyor burada Rabbimiz? Biz insanı zorluklar içerisinde yarattık. Hayatın tabiatına baktığımız zaman, insan hayatının gidişatına baktığımız zaman bu zorlukları, bu sıkıntıları görüyoruz. Dolayısıyla aslında her bir insan, herkes kendi çapında, kendi şahsında Hazreti Yusuf'un yaşadığı acıları, badireleri efendim bir şekilde yaşıyor. Bu kıssanın bize verdiği mesajlardan bir tanesi de şudur. Bu ayet hakikaten dikkat çekici. Estaizu billah. İnna lenensuru rusulena vellezine amenu fil hayatid dünya ve yevme yekumul eşhad. Ne diyor burada? Mevla, ben diyor hem peygamberlere, gönderdiğim peygamberlere hem de iman edenlere, Allah'a gönülden bağlı olanlara hem dünya hayatında hem de hesap gününde mutlaka yardım edeceğim diyor. Yani dikkat edilirse burada peygamber müstakil olarak yani zikredilmiyor. Sadece peygambere hitaben yardım edeceğim demiyor. Demek ki aslında <clears throat> insan kendi çapında güzel bir kul olma çabası içerisinde olduğu takdirde ve hayatını böyle bir kararlılıkla, azimle, iradeyle geçirdiği takdirde efendim ve dinin yayılması, yaşanması noktasında işte peygamberler, ashab-ı kiram gibi mücadele ettiği takdirde Mevla vaatte bulunuyor ve ben diyor peygamberlere yardım ettiğim gibi mutlaka diyor iman edenlere, peygamberler sonrasında gelecek inananlara, iman edenlere de hem bu dünyada hem de ahirette.